TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulan Stochastic Cross Alert göstergesi bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Gezinme bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeyi çalıştırıyoruz. Gösterge grafikte çalıştırıldığında grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntülenir. Stokastik Cross Alert göstergesi, stokastik göstergenin gelişmiş ve geliştirilmiş bir versiyonudur ve bize üç tür uyarı ve alarm verir. Yatırımcılar bu uyarıları kullanarak bas fiyat grafiğinde alım veya satım işlemlerine girebilirler. Uyarılar sinyal hattı ve ana hattın kesişimine veya sinyal hattı ve ana hattın aşırı alım ve aşırı satım bölgelerine girdiği zamanlara dayanır. Üçüncü uyarı ise sinyal hattı ve ana hattın aşırı alım ve aşırı satım bölgelerinden çıkıp yukarı veya aşağı hareket ettiklerinde gönderilir. Ayarlar bölümünde giriş kısmında stokastik ve ayarlarıyla ilgili dört ana bölümü değiştirebileceğimiz seçenekler bulunmaktadır. İlk bölüm K ayarları, M, D ayarları ve yavaşlatma ayarları ile ilgilidir. Ve bunlar için bu farklı dönemler seçebiliriz. Sonraki bölümde hareketli ortalama yöntemini seçebiliriz. Stokastik için fiyat hesaplama türünü A M, aşırı alım ve aşırı satım seviyelerini ayarlayabiliriz ki bunlar varsayılan olarak seksen ve yirmi seviyelerinde ayarlanmıştır. Ve bir sonraki bölümde hesaplama türünü açık mum veya şom kapanış mumuna göre belirleyebiliriz. Eğer açık mum durumunda olursa, mevcut mum henüz kapanmamışken ve bir sinyal varsa sinyal verilir. Kapanış mum seçeneğini seçersek, kapanış mumuna göre sinyal verilir ve bir sonraki mum ilerlerken sinyal bize gösterilir. Bir sonraki bölümde ana çizgi veya sinyal çizgisi kesişimine dayalı olan uyarı tipini seçebiliriz. Andi, eğer kesişim oluşursa uyarı bize gönderilir.
Stokastik Breakout seçeneğini seçtiğimizde stokastik aşırı satım veya aşırı alım çizgisini aşağıya veya yukarıya doğru keserse uyarı bize verilir. Ya da Stochastic False In seçeneğini seçtiğimizde aşırı satım seviyesini yukarıya veya aşırı alım seviyesini aşağıya doğru keserse sinyaller bize verilir. Bir sonraki bölümde uyarı gönderme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Bu seçenek devre dışı bırakılırsa sonraki iki seçenek de işlevsel olmaz. Bu seçeneği true konumuna getirirsek mesaj uyarılarını ve e-posta uyarılarını etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Sadece şu noktaya dikkat edin ki bu bölümde e-posta uyarısını etkinleştirirseniz araçlar bölümünden seçenekler kısmında e-posta ile ilgili ayarları yapmış olmanız gerekir. Bir sonraki bölümde sinyallerin parça görüntülenme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. M Q L kodunu bu bölümde değiştirebilirsiniz. Burada yukarı veya alım sinyal kodunu aşağı veya satım sinyal kodunu belirleyebilirsiniz. Sinyal boyutunu bu bölümde ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak üç rakamına ayarlanmıştır. Ve son olarak bu bölümde sinyallerin ve göstergenin hesaplanması ve görüntülenmesi için mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak beş yüz mum olarak ayarlanmıştır. Burada gördüğümüz gibi sadece beş yüz muma kadar hesaplama yapıyor ve grafikte gösteriyor. Bu ayarlar bölümünde uyarı türünü Stokastik M O False üzerine ayarlıyorum. Hesaplama türünü de mum kapanış moduna seçiyorum. Ve M A metodunu üstel olarak seçiyorum ve sonunda onay seçeneğine tıklıyorum. Burada görüyoruz ki eğer stokastik A T aşırı satım seviyesinden yukarı doğru hareket etmişse bize bir alım sinyali verilmiş. Has veya aşırı alım bölgesinden aşağı doğru hareket etmişse satış sinyalleri gösterilmiştir. Burada da eğer stokastik aşırı alım seviyesine girmişse alım sinyali ve eğer stokastik aşırı satım bölgesine girmişse satış sinyali bu bölümde bizim için verilmiştir. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi iyi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarım.